Yeniden merhaba beyler bayanlar. Yorumlarınızı okuyorum. Ne kadar güzel şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Sağ olun, var olun. Yani bazen böyle okudukça keyfim yerine geliyor. Dertlerimi unutuyorum. Uğraştığım, bütün gün uğraştığım mültecilik zorluklarını unutuyorum falan sayenizde. Öyle işte bugün de yine dedim güzel bir şeyler anlatayım. Yine haber içerikli olsun ama tabii içinde olsun. Anlatırken siz anlayın istiyorum. Mesela bazı arkadaşlarımızın hayalleri var. Abi diyor, ben diyor Norveç'e gitmek istiyorum. Neden diyorum? İşte yazıyorlar bana WhatsApp hattından. Abi diyor ben kitap yazacağım orada diyor. Norveç'in veya İsveç'in diyarlarında falan. Allah Allah diyorum. Bu çok güzel bir şey ama benden uzak bir şey diyorum falan. Abi diyor orada diyor Norveç'te kitap yazanlara devlet hibe para veriyormuş diyor. Ekstra yani imkanlar sağlıyormuş. Ve ben kitap yazarım ya tutarsa abi. Aa süper harikasın oğlum dedim ya. Sonra bizim Osman dedim senin olayın ne? Abi dedi açık belli biliyorsun artık söyleyebilirsin. Ben elimden 8 yaşından beri bir kaza geçirdiğim için yaralıyım. Sağ elimi kullanamıyorum ve Avrupa'da bunun tedavisi ve ameliyatı olduğunu bildiğim için yola çıktım dedi. Oo, ne kadar kutsal bir amaç. Tanrım ne kadar iyi. Tebrik ettim kendisini. Helal olsun lan dedim sana. Yüreğe bak, 20 yaşında çocuğun yaptığı harekete bak. Dedim süpersin. Adem Baba var. Ona sordum sen. Baba dedi. Geçenlerde ilticamı kabul etmek istiyorsa Yunanistan 700 euro param vermemi söylediler ya da dediler gideceksin. Allah bir korktum falan. Sonra demişler ki buna tamam vazgeçtik gel sana ev verelim. Yani oturum gibi bir şey olacak. Aa, adamın bütün hayalleri değişti. Hangi ülkeye gitsem diyordu. Şimdi burada kalmak istiyor. Yani durumlar böyle devam ediyor burada. Biz de tabii çekimler, işte yeni anlaşmalar. Mesela yakında adını vermeyeceğim ama büyük bir haber kanalıyla bir çalışmamız olabilir. Teklifler verdik falan. Bir tanesi döndü. Bu çok güzel bir haber. Tabii zamanı gelince. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar burada merak ettiğiniz soruları ben zaten bir şekilde size cevaplıyorum. İstiyorum ki her şeyi adam akıllı bilin yani. Çünkü gerisi sakat. Bir şeyi yanlış bilerek hareket ederseniz sonuçları ağır olabilir. O yüzden çocuk oyuncağı olmayan bir yolculuk bu. Netflix filmi değil yani. La Casa de Papel değil bu baba. Ya da ne bileyim Vis a Vis. Ya da sizin sevdiğiniz herhangi bir şey. Bu gerçek. O yüzden iyi düşünün, iyi taşının.
Mesela bazı eyaletlerin kuralları, kanunları değişik. Almanya'ya mı gideceksin? Bir dakika, nasıl? Hangi eyalete, hangi kantona? Çünkü bazılarında aşı zorunluluğu, işte sert kurallar, bazılarında da hafif ve mülteci yanlısı şeyler falan. Yani gideceğiniz ülkelerin gerçekten her birinin artı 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 uygulamaları var beyler bayanlar. İyi okuyun, iyi ezberleyin. Her şeyi araştırın. Güncel haberleri takip edin. Yabancı kanalları takip edin ve tabii ki beni takip edin. Ben zaten zamanı geldiğinde ne kadar anlamlı ve yararlı bir şey yaptığımı sizinle paylaştıkça siz de daha rahat beni anlayacaksınız. Bugünlük de işte bunları konuşayım dedim sizinle. Ama daha çok şey konuşmak istiyorum aslında. Buraya gelirseniz benimle ne yaparsınız beyler? Bazen açıyorsunuz telefon, konuşuyorum. Elimden geldiğince dönüyorum size. Bazen çok meşgul zamanlarda mesaj atıyorsunuz ama yine de dönüyorum. Elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. O yüzden söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Buraya gelirseniz Atina. Evet, hepinizin rehberliğini yapmak isterim. Sizlere zeval gelsin istemem. İnsanlar bir amaç, bir umutla buralarda yaşıyorlar. Yol gösteririm. Bakın derim. Burası şu, burası bu. Buradan bunu alırsınız, buradan bunu verirsiniz. Gireceğiniz ortamlarda bunlar olur. Yani size burada zarar gelmeden nasıl hayatınızın geri kalan kısmını planlarsınız, o konuda yardımcı olurum. Zaten biz mültecileriz. Birbirimize yardım etmeliyiz. Birbirimize anlamalıyız. Doğruları, gerçekleri aktarmalıyız. Yalan yanlış bilgiler değil. Ben bunları yapmak istiyorum ve yaptığıma inanıyorum. Sizin de beni anladığınızı görüyorum. Bazen çok güzel dedim ya baştan beri. Yorumlarınız ve düşünceleriniz var. Acayip mutlu oluyorum yani. Anlıyorum bizim neyimiz eksik bu şu YouTuber'dan bu YouTuber'dan falan. Bizim de bir hikayemiz var. Ya başlamadan asla bilemeyeceğin şeyler var hayatta. Yani başlamadan, topa vurmadan şampiyon olamazsınız. Yani Beşiktaş ayrı tabii. <laughs> Kara Kartalım. Neyse, çarşı benim canım. Bunun dışında Göztepe var. Onu da söyleyeyim, aradan kaynatayım. Çocukluğumda da Göztepe tribün çocuğuydum. Varsa aranızda bu 1980'lerden bahsediyorum yani. O tarihler, 90'lar falan.
Onun dışında İzmirliyim ve oradan hayatıma başladım. Kendimle ilgili bazen çok soru geliyor. İşte abi tanışalım, biraz anlatsana falan. Kimsin, nesin, nasıl oluyor ya falan. Ben de işte onlara cevaben bir podcast hazırlayacağım. Şöyle geniş bir şey böyle. Yine bu kadar time olsun diye. Anlatacağım işte yani. İçinden size ait bir şeyler bulabilir misiniz bilmiyorum. Yani çünkü bazen de bulmayabilirsiniz. Yani insanlar herkesi sevmek ya da herkesi beğenmek zorunda da değil arkadaşlar. Beni de böyle itici, kakıcı, işte boş, beleş adam diye niteleyenler oluyor yani. Öyle, hayat bu. Siyah olmadan beyaz, kısa olmadan uzun, yavaş olmadan hızlı, güzel olmadan çirkin olmaz. Her şeyin bir dengesi var bu hayatta. Sonsuz bilgenin, kocaman bir evrenin bilgeliği var. Sonsuz bir yaşam döngüsü. O yüzden hiç umursamıyorum. Ben umursadığım şeylerin pozitif olan şeyler olduğunu hep size bundan sonra da aktarmaya çalışacağım. Hayata o pozitif, uyumluluk ve işte üretkenlik gözüyle bakmak ayrı bir şey yaratıyor. Bu yaşıma kadar tabii ki hatalarımla buralara geldim ama hatasız hiçbir şey öğrenemedim. <laughs> Hala da hiçbir şey bilmiyorum aslında. Öğrenmeye açız aç. Deli oluyoruz. Ben öyleyim. Öğrenmek istiyorum sürekli. Öğrendikçe devam ediyorum falan. Tembellik yapmıyorum mesela. Dil mi lazım? Hemen. Zamanımı ayırıyorum. İşte okumam mı lazım? Bilgileri sabahtan akşama kadar olsa bile araştırmam mı? Evet yapıyorum. Durmuyorum arkadaşlar. Ve bir bilginin gerçek olduğunu teyit edene kadar defalarca sağlamasını yapıyorum. Yani başka bilgilerden de, başka kanallardan da anlamaya çalışıyorum. Siz de böyle yapın. Bakın gerçekten hayal ettiğiniz bir şeye ulaşmanın imkansız olmadığını göreceksiniz. Yani öğretilmiş ve öğrenilmiş çaresizlikten uzaklaşacaksınız. Bir beniniz olacak kendinizde. Gerçek kişiliğinizi bulacaksınız. Yapabilirsiniz. Mesela size güzel bir kitap tavsiyesi vereyim. Biraz da içinden alıntı yaptım zaten. Her şey seninle başlar. Bu kitabı mutlaka okumanızı istiyorum. Bütün gerçekte bu yolculuklarda ya da hayat yolculuğunuzda en güçlü olacak ya da en kusursuz olacak hallere nasıl dönüşebilirsinizi anlatan güzel bir kitap.
Kitap okuyun. Google amcaya sorun. Yani YouTube babaya da sorun. Hepsine sorun. Zaten karşınıza bilgiler çıkacak. Oturarak, düşünerek, vah vah diyerek ya da ya olmazsa diyerek kahraman olamazsınız. Kendi kahramanlarınızı yaratın. Bırakın Süpermen'i, Batman'i. Önce bir kendi kahramanınızı yaratın beyler bayanlar. Sonra gerçek bir 2021 insanı gibi düşünmeye başlayın. Maalesef böyle. Cyber dünyadayız. Bunu kabullenin önce. Dediğim gibi ben bu yolculuğun sonunda bu hikaye nasıl, ne şekilde biter bilmiyorum. Bilmek de istemem zaten. Öyle gidecek. Her yerde, her zaman başka bir şekilde, başka bir yerde karşınıza çıkabilir. Sonra tekrar bir şeyler paylaşabiliriz de. Hoşça kalın arkadaşlar. Dilerim hep hayalleriniz gerçek olur.